İçinden gelerek bir niyet et. Bir yüzük seç ve kalbinin mesajını öğren. Beni takip etmeyi unutma, enerjini çoğaltmak için yorumlarda buluşalım. Birinci yüzüğü seçtiysen yeni bir yolculuk. Önünde açılan taptaze bir kapı var. İçindeki heyecan seni ileriye taşıyor. Evren fısıldıyor: "Adım at, çünkü senin için yollar aydınlanıyor." Olumlama. Hayatımda yeni sayfalar açılıyor, bereket ve mutluluk bana akıyor. Kalbine dokunduysa yoruma "yolum açık" yaz ve bu mesajı paylaş. İkinci yüzüğü seçtiysen Kalbin Rehberi. Son günlerde gördüğün işaretler boşuna değil. Küçük tesadüfler aslında senin için yol gösterici. Sevgi, huzur ve şifa kapında. Olumlama. Her şey ilahi zamanında en iyi şekilde gerçekleşiyor. Bu enerjiyi hissetmek için yoruma "hissediyorum" yaz. Üçüncü yüzüğü seçtiysen ışığını parlat. Yaşadığın her deneyim seni daha güçlü yaptı. Şimdi kendi ışığını ortaya koyma ve mucizeleri çağırma zamanı. Olumlama. Ben gücümle büyüyor, hayatıma mucizeler çekiyorum. Hazırsan yoruma "ışığım açıldı" yaz ve enerjini paylaş.